Arkadaşlar düz boy ipliği olayını anlatacağım. Şu mezurayı verir misin? Ben şuradan sileyim. Düz boy ipliğini anlatacağım. Kalıbı kumaşa yerleştirirken düz boy ipliği nasıl alınır? Şimdi arkadaşımız şunu yerleştirdi. Dedim ki düz boy ipliğine dikkat ederek yerleştir dedim. Tamam, güzel, ön bedeni yerleştirdi. Ön paçayı, pantolonu. Böyle düz boyunu alarak yerleştirdi. Sonra bunu yerleştirecekti. Dedi ki bana, şimdi burası kaç geliyor? 16 santim geliyor ya. Hocam dedi, burayı da mı 16 santim alacağım dedi. Öyle deyince ha tamam dedim. O zaman bir video çekelim. Bilmeyen arkadaşlarımız da bunu öğrensin dedim. Tamam mı? Şimdi kalıbı kumaşa yerleştiriyoruz ve öyle spontan bir şekilde yerleştiriyoruz. İğneliyorum. Hani sağında solunda pay kalacak şekilde. Yukarıdan başlıyorum. Bakın. Kumaş katına kaç santim geldiyse ve devam ediyorum. O santim kadar burayı eşitliyorum. Eşitliyorum ve iğneliyorum. Sonra geldik, burayı yaptık. Şimdi şurada göstereceğim size tamamını. Burada da iğneledik. Önce bir iğnemizi takıyorum. Şöyle yerleştiriyorum kabataslak. Ondan sonra buradaki çizgiyle tekrar şu kumaş katına ya da kumaş kenarına da eşitleyebiliriz. Düz bir zemin olması gerekiyor düz boyu yaparken. Şimdi bana yakın olan yer burası olduğu için şimdi bu mesafe kaç santim geliyorsa mesela şöyle 46 mı geldi? 46 mı kumaş katına şöyle koyuyorum. Şimdi burası iğneli. Orayı tutalım ve böyle çekiyorum. Tamam mı? Sonra hazırladığım yeri iğneliyorum. Devam ediyorum. Kaç gelmişti şurası? 46,5. 46,5'umu kumaş katına koydum. Bakın zaten bir iki tane yaptıktan sonra bir saniye şöyle yaptım. Gerisi de zaten kendiliğinden gelir. Şimdi düz boy almamızdaki maksat nedir? Onu söyleyeyim. Kumaşın düzüyle, yani boyuna olan ipiyle kalıbımızın düzü aynı zemine yerleşmek zorunda. Aynı paralellikte gitmek zorunda. Ben bunu tutup da normal bir şekilde eğer iğneleyip kesseydim ne olurdu? Paçamız dönerdi. Aynı işlem kolda da geçerli, pantolonda da geçerli. Yani kalıpta eğer düz bir zeminimiz yoksa, mesela temel beden kalıbında nedir? Ön orta vardır, arka orta vardır. Onu kumaş katına ya da kenarına getirebiliyoruz ama kolda ve pantolonda, eşofmanda öyle bir şeyimiz olmadığı için bu düz boyunu mutlaka kumaş kenarına ya da kumaş katına Eşitlemek zorundayız. Tamam mı? Bunu bir belirteyim istedim. Böyle küçük bir not anlatmak istedim. Düz boy ipliği alma olayı bu şekilde arkadaşlar. Yani kumaşın kenarına o düz boy ipimizi, orta çizgimizi eşitlememiz gerekiyor. Bu kadar.
Tamam.